Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah. Bugünlerime şükürler olsun. İyiyim. Dışarıda bayağı bir soğuk hava var. Sabahleyin balkonun camını, yemek odasını, mutfağı her yeri açtım ve havalandırdım. Erken saatte ama işçilerimiz işe gitti, çocuklarım, eşim. Dedim onlar yokken sabah erkenden ev bir havalansın. Camların hepsini orta dereceye ayarladım ve güzelce evimiz ısınıyor. Kısacası Almanya'da artık kaloriferler yanmaya başladı ve havalar soğuk arkadaşlar. Birazcık yağış var. Önceki gibi yağış yok, yağmurlar yok ama hani önceden sürekli yağmur yağardı, her gün yağardı, hiç durmaksızın. Bugün daha gördüm, 3-4 gün yoktu. Bugün yine öyle hafif bir atıştırdı, tekrardan durdu. Ama yerini soğuklar aldı. Neyse, hayırlısı olsun. Türkiye'de daha hava sıcakmış. Birkaç izlediğim YouTuber'lar var. İşte videolar çekip atıyorlar. Türkiye ile görüşüyorum, konuşuyorum. Onlar söylüyorlar hava hala sıcak. Kısa kollu gezenler varmış. Tek sivitle gezenler var. Güzel mi desem ne desem bilemiyorum. Çünkü artık iklimler değişti. Mevsimleri mevsiminde yaşayamıyoruz ne yazık ki. Kış, yaz, ilkbahar, sonbahar diye yani adlandıramıyoruz. Esasında bu aylarda kar yağışı olması lazımdı Almanya'da. Keza Türkiye'de de öyle. Benim çocukluğumda öyleydi. Neyse, hayırlısı olsun bakalım. Biz de bu gidişata ayak uyduruyoruz mecburen. Bir iki makinelik çamaşırım vardı. Bir makineyi attım, yıkandı. Hatta şurada serdim, kuruyor. Orlon arkadaşlar. Onları hemen bir çalıştırdım. Şimdi diğer karışık renkli vardı. Onları da atayım dedim. Havlularım var. Onları da ayrı atıyorum. Ben böyle ayrı ayrı atıyorum. Hepsini bir kere de atmıyorum. Kotları ayrı atarım. Havluları ayrı. İşte beyazlar yani. Diğer türlü attığım zaman, hani karışık olduğu zaman zannediyorum ki kiri birbirine geçiyor, rengi birbirine geçiyor gibime geliyor. Kırmızıları da hepten ayırırım. Öyle yani, öyle bir huy edinmişim. Neyse, sağlık olsun.
Bugün yemek pişirmedim. Dünden azıcık bir şeylerim var. Onları koyarım şimdi. Bugün eşimin doğum günü, İbo'nun. Rabbim hayırlı uzun ömürler nasip etsin inşallah. Böyle yani kısaca böyle kutlamak istiyorum. İyi ki bizim babamız, evimizin babası. Rabbim hayırlı ömürler nasip etsin. Rabbim elden ayaktan düşürmesin. Rabbim bizim başımızdan eksik etmesin inşallah. Böyle kendisi hala işte, işten gelecek. Şöyle ufak bir şeyler atıştıracağım ben ona, haberi yok. Çocuklarla anlaştık, sözleştik. Videolarımda biliyor musunuz, hatırlıyor musunuz? Ben hastaneden çıktığımda kız yine benim doğum günümdü. Orada bir hediyeleşmiştik. Çiçek falan sizinle de paylaşmıştım. Çiçekler almışlardı. O restorantın yemeklerini biz çok beğenmiştik. İşte tekrardan orayı rezervasyon yaptırdık. Öyle söyleyelim. Oraya gideceğiz ama babamızın haberi yok. Çocuklarla ben öyle haberleştik. WhatsApp'ta dörtlü grup yaptık. <laughs> Babamızın haberi yok. Orada çocuklarla yazışıyoruz. İşte ne alalım babamıza, ne verelim, nasıl olacak, ne gidecek diye öyle anlaştık. İşte saat kaçta buluşuyoruz. Bugün de hepsi çocuklarım çalışıyor, işteler. İşte akşam 5'e anlaştık. Bakalım Rabbim izin verirse inşallah belki 5'i de geçebilir. 5'ten önce olabilir, bilmiyorum ama rezervasyon yaptırdık. Şöyle güzelce bir aile yemeği yiyelim istedik. Öyle arkadaşlar, o yüzden bugün yemek derdim yok. Şükür diyeyim. O yönden rahatım. Bugünlerde bir de sanki hiç mutfağa girmek istemiyorum. Yemek yapmak istemiyorum. Bugünlerde Emine bacınıza bir haller oldu ama ben kendimi çözemiyorum arkadaşlar. Zorla kaldırıyorum kendimi. Hadi kalk Emine, hadi kalk. Kendi kendime bir de konuşuyorum. Diyorum ki ne, ha kalkacağım, ha kalkacağım, ha kalkacağım. Saat oluyor 12-1. Artık yapacak bir şey yok. Beni böyle kabul edin, öyle söyleyeyim. Öyle yani, ama elimden geldiği kadar az buçuk olsun bir şeyler yapmaya çalışıyorum evde işte. Hani eşimin, İbo'nun dediği gibi evinde gölgen yeter diyor ya. Gölgem yetiyor onlar için. Yine de Rabbim elden ayaktan düşürmesin bizleri. Kimselere muhtaç etmesin. Böyle birkaç kişi bana yorum yazıyor. İşte Emine hep hastalığını paylaşıyorsun. Her videoda hasta olduğunu söylüyorsun. Rahatsız olduğunu söylüyorsun. Yapamıyorum, edemiyorum diye kendi kendine şikayet ediyorsun diyor. Evet olabilir. Belki bu sizin tersinize ya da nasıl anlatayım, hoşunuza gitmeyebilir ama ben de günlük vlog çektiğim için hayatımda bu var. Yani yaşantımda bu var arkadaşlar. Sağlıklı bir insan gibi olamıyorum. Sağlıklı bir insan gibi değilim. Tabii ki Rabbime şükürler olsun, çok iyiyim. Allah'ın izniyle sağlığıma da kavuşacağım. Ama bunu unutmayalım ki ben bir böbrek nakilliyim. Onun yanında birçok çeşit rahatsızlıklar geçirdi. Rabbime şükürler olsun bitti. Rabbim bir daha uğratmasın inşallah. Ama Ben de istiyorum şen şakrak olayım. Oraya gideyim, buraya gideyim, onu yapayım, bunu yapayım. Sesli. Hatta bazıları şey bile söylüyorlar arkadaşlar, sesli deyince aklıma geldi. Çok yavaş konuşuyorsun. Niye böyle konuşuyorsun diye. İşte bilmem bir şeyi anlatırken çok bahsediyormuşum. Ya hızlı konuşamıyorum. Hatta bir videomda söylemiştim. Çok hızlı konuşmaya çalışıyorum. Video izliyorsunuz. Saat ilerlemesin diye evet dikkat ediyorum. Ama hani dediğim gibi ben sağlıklı biri değilim. Lak lak konuşayım, bir şeyleri anlatayım size, göstereyim. Anca benim yapabileceğim bu, yani elimden bu geliyor. Beni de böyle kabul edin. Eğer ki bana destek olmak istiyorsanız, olanlara da çok teşekkür ederim. Destek olmak istiyorsanız beni bu halimle izlemenizi kabul etme değil de izlemenizi isterim yani. Ben buyum, Emine bu. Evet yavaş konuşuyorum, ağır geziyorum, ağır yürüyorum ama elim pratik. Mutfakta pratiğim. Bunu bir dipnot olarak geçelim. Yemekti, hamur işiydi, öyle bulaşık, tezgah temizliği, o şeylerde bilmiyorum, bence pratiğim. Pratik miyim? Bak onu bile düşündüm şimdi. Önceden pratiktim ya, bunu da kabul ediyorum. Artık ben sanki böyle zaman geçtikçe, yaş ilerledikçe, yaş 50'ye gidiyor arkadaşlar, küçük değiliz. Yaş ilerledikçe sanki böyle ceviz kabuğuna çekilir ya, ben kendimi öyle hissediyorum. Şöyle gençliğim buraya, ben 96 senesinde geldim. 1996'da ve o dönemler aklıma geliyor. 3. katta oturuyorduk rahmetli kayınvalidemle. Merdivenleri üçer beşer çıkardım. Basamakları atlayarak, hani zıplayarak aşağı inerdim. Ama artık yok. Hep onlar geliyor aklıma. Kayınvalidemle alışverişe giderdim. Torbaları ben taşırdım, alışverişleri. O merdiveni çıkarırdım. Hani merdivenleri, alışverişleri çıkarırdım. Yani hiç zor gelmezdi. Şimdi alışverişi bırakın, ben kendi küçücük, şöyle küçücük kol çantamı bile taşıyamıyorum. İçinde ne var? Bir cüzdanım, telefonum, küçük bir kutum var, ilaçlarım var, acil ilaçlarım. Tamam, bir pakette Selpak, bir tane şekerim illaki olur, bir iki tane. Traubenzucker taşırım yanımda. Öyle şeyler olur. Onu bile taşıması zor geliyor bana. Yani o günler hep aklıma geliyor ve diyorum ki Artık ben yaşlandım. Elim ayağımı sanki çekiyorum her şeyden. Bilmiyorum, bana öyle geliyor ama Rabbimden isteğim. Evet, kızımı evlendirdim. Ben 3 evlat sahibiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim tüm isteyenlere versin. Tüm annelerin kucaklarını doldursun. Herkese anne baba olmayı tattırsın Rabbim. Hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah. Benim 3 tane evladım var. Ellerinizden öper. Bir kız, 2 oğlan. Kızımı evlendirdim. İnşallah oğullarımı da hayırlı nasiplerle, hayırlı gelinlerle, kızlarla evlendiririm. Helal süt emmişini nasip etsin İnşallah. Hiç fark etmez ama gelin kız ama damat, hiç fark etmez. Rabbim helal süt emmişini nasip etsin. Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın. Hani şey derler, Allah'tan isteğim var. Ben şöyle dua ediyorum. Rabbimden isteğim var. Rabbimden hiçbir zaman için isteklerimiz bitmiyor. Bir tane de değil. Hani bir isteğim var demiyorum. Rabbimden isteğim dünya gözüyle evlatlarımın mürvetlerini göreyim. Tabii ki Rabbimden isteklerimiz bitmez. Ama dünya gözüyle evlatlarımın mürvetlerini göreyim inşallah. Rabbim bana da nasip etsin. Böyle yani. Hani bilmiyorum. Nasip kısmet diyelim. Öyle arkadaşlar. Konu nereden nereye gitti? Yaş gününden nerelere geldi? Yani öyle bana öyle yorum bırakanlar da oluyor ama yapacak bir şey yok. Eşimi merak ediyorsunuz. İşi ne oldu diye İbrahim kardeşin. Şey de geliyor arkadaşlar bana yorum. Hani sen İbrahim kardeş işten çıktı demiştin. Çıkışını aldı ama hala çalışıyor. Bir şey mi oldu? Şefi geri mi aldı diye birçok yorum alıyorum. Hayır arkadaşlar, şefi geri almadı. Burada ilk işe başladığınız zaman Vertrag yapıyorsunuz. Yani kağıt kalem dolduruyorsunuz. Türkçesi ne oluyor bilmiyorum. Onu dolduruyorsunuz ve orada şartları yazıyor. Eğer ki çıkış verilirse, çıkış alırsanız vesaire 6 ile 8 hafta önce, hani 3 ay önce haber veriyorsun işten çıkıyorum veya çıkartıyorum seni diye. 6 ile 8 hafta mecbur iş yerinde çalışıyorsun çıkış aldıktan sonra o tarihi doldurman lazım. Şu an İbo tarihini doldurmaya çalışıyor. Yani 6 ile 8 hafta mecbur çalışacak, o işine gidiyor. Ha, parası ödeniyor mu? Evet, normal çalıştığı gibi yine aynı aylığını alıyor. Buna da şükür. Ama daha iş bulamadı. Var, işi var ama buldu diyeyim. Ama hala haber gelmedi. Onu bekliyoruz. Bunu diğer videolarda da söylemiştik.
Kağıt küreklerimizi verdik ama okey var mı, okeylendi mi onu bilmiyoruz. Hala beklemedeyiz. Hayırlısı olsun bakalım. Böyle yani arkadaşlar, kısacık bir muhabbet etmek istedim sizinle. Böyle bir anlatayım dedim. Zaten bugün yemek de yapmayacağım. Dediğim gibi eşimin doğum günü. İnşallah bugün yemeğe gideceğiz, dışarı gideceğiz. Böyle bilmiyorum, oradan kareler alabilir miyim sizlere? Almak isterim aslında. Alırsam da küçük kısa videolarla belki paylaşabilirim. Söz vermeyeyim ama çünkü genelde gittiğimiz restoranlarda şey oluyor. Müzik oluyor. O yüzden çekmek istemiyorum pek. Çünkü bizlere telif hakkı geliyor. Öyle arkadaşlar. Yorumlarda diyorsunuz ki Emine kendini bozma, bu şekil videoları çek. Hani diyorum ya sizlere, videolarımdan rahatsız olanlar var, beğenmeyenler var. Farklı içerikler üret diyenler var. Sizler de diyorsunuz ki Emine hiç bozma kendini, biz seni veya abla diyenler de var. Biz seni bu şekil videolarını seviyoruz, izliyoruz. Zaten görüyorum da arkadaşlar izleyenleri. Yani ne diyeyim ki, başlıkları böyle heyecanlı veya başka bir başlık koyduğum zaman herkes gelip tıklıyor. Normal videonun içeriği hakkında bir başlık koyduğum zaman da vallahi gelip tıklamıyorlar ama tıklanmadığı zaman o işte o takipçiler benim takipçilerim, tıklayanlar. Düşük izlenen benim takipçilerim. Yani videonun ismine bakarak tıklamıyorlar, tıklamıyorsunuz. Beni o şekil izleyenlere söylüyorum ama bir video atayım, bir yalan başlık atayım. Hemen şey oluyor. Yalan demeyeyim de yanlış başlık. Böyle ne diyorlar onlar onu şeye aklıma gelmedi şimdi. Yalan yanlış bir başlık attığım zaman işte o zaman arkadaşlar hepsi gelip tıklıyor ve izliyor. Böyle yani ben de yalan başlık koymak istemiyorum. Birkaç kere denedim. Yalan değil ama böyle yanıltıcı. Yanıltıcı başlıklar koydum. Evet güzel izlendi ama bu beni açmıyor arkadaşlar. Açmıyor. Doğru başlıkları koyuyorum ama orada da izlenme olmuyor. Artık ne yapacağım bilmiyorum. Hayırlısı olsun. İzleyen de sağ olsun, izlemeyen de sağ olsun. Böyle. Sayfa benim olduğu için valla ne anlatayım başka bilemiyorum. Hani sizler de diyorsunuz sayfa senin, kamera senin Emine.
Ne istiyorsan onu çek, onu paylaş. Biz buradayız, biz izleriz. Evet. Kendimi iyi hissettiğim zaman mutfağa giriyorum, yemek yapıyorum ve kamerayı açıyorum. Mesela dün izlediğiniz videoda poğaça yaptım ama tarif veremedim, tarif çekemedim. Kendimi göstermedim ve çok erken kapattım videoyu. Nedeni de işte arkadaşlar rahatsız olunca çekim yapamıyorum. Yapmak istiyorum ama yapamıyorum. O zorluğu var. Bir kere de şu kamerayı bıraktınız mı elinizden? Ben kendimi söyleyeyim. Gerçi bütün YouTube yapanlar öyle. Şu kamerayı bıraktınız mı, ara verdiniz mi, tamam, bir daha hiç canınız video çekmek istemiyor. Sanki rahata kavuşuyorsunuz. Sonra da ne oluyor? Sayfa düşüyor. Cidden analiz sayfasına düşüyor. Ondan sonra hadi Emine topla sayfayı. Ondan sonra toplamaya çalışıyor Emine bacınız. Bir arada böyle kaybettim ya sayfamı. Sayfam gitti, kapandı. O kadar üzülmüştüm ki. Yine sizlerin desteğiyle geri aldım arkadaşlar. Videolar attım. Ha, Ömer'im yaptıydı. Ömer'im çok uğraştıydı. Hatta bir iki sayfa açmıştım. Sonra dedim arkadaşlar biraz fazla izleyin. Bir iki kere açın evde videoları izleyin ki sayfam bir yükselsin. Öylelikle yükseldi arkadaşlar. Yani sayfayı da kaybettim. Mecburen böyle 3-4 gün ara verdim mi istemesem de kalkıp zorla video atmak zorundayım. Çünkü bu benim artık bir işim, sayfam var. Bu sayfaya sahip çıkmam gerekiyor. Çünkü sayfa benim. Ben buna hani vergi veriyorum. Her sene vergi veriyorum. O yüzden sayfa benim olduğu için de mecburen 5 dakika, 10 dakika ne gerekiyorsa kısa da olsa uzun da olsa videolar çekip sizinle paylaşıp aktif halde göstermem gerekiyor. Öyle yani bugün de dedim ki böyle bir muhabbet, sohbet olsun dedim. Hem böyle kısacık bahsettim ne var ne yok diye. Sizin de haberiniz oldu. Böyle yani arkadaşlar, değerli yorumlarınızı bekliyorum. Çok teşekkür ederim destekleriniz için şimdiden. Hepinizden Allah razı olsun. Bir başka videomuzda inşallah tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.